Merhaba kriptocular, hepimize hayırlı olsun. Nihayet Milesight cihazımızı elimize aldık. Artık helium madenciliğine başlayabiliriz. Söz verdiğimiz gibi kutu açılımını ve kurulum videosunu yapıyoruz şu anda birlikte. Bize inananlar gene karlı çıktı. Bir de sevgili kriptocular, son dönemde izlenme oranlarımız çok yüksek. İlginiz için teşekkür ederim. Ancak video, videoları izlerken kanala abone olmayı unutuyorsunuz. Kanal aboneliği ücretsiz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir şey kaybetmezsiniz. Aksine çok şey kazanırsınız. Intromuzu girelim ve iyi seyirler. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada şu anda bu cihaz kurulumu için dünyada ilk videoyu hazırlıyoruz. Türkiye'de daha önce birçok ilke imza atmıştık. Tabii bir taraftan cihazı kutu açılımını yapıyor olacağım. Diğer taraftan da anlatmaya devam ediyorum. Peki Xmaxpro nasıl araştırma yapar? Neden yaş tahtaya basmaz? Ve en önemlisi de girdiği her yatırımda karlı çıkar. Hemen onu anlatayım. İlk başta şu soruyu cevaplayalım. altı aydır helium madenciliği cihazı sipariş vermiş ve eline geçmemiş kişiler var. Biz bir ayda nasıl bu cihazı temin ettik sorusunu cevaplıyorum. Bildiğiniz üzere geçen ayın başında işte beş Kasım tarihinde ilk videoyu yayınlamıştım. En karlı madencilik cihazı H N T Helium kripto para madenciliği diye ve o videoda şundan bahsetmiştik. Madencilik cihazı üreten firmalar şişmiş durumda. Yoğun talebe yetişemiyorlar. İşte üç ay sonra göndereceğiz deyip de altı aydır göndermeyen firmalar var. Bobcat, Pisces gibi firmalar. Bazen çok sürpriz şekilde iptal olan siparişler için ufak stoklar açılıyor ama tabii bunun ne zaman olduğunu bilemiyoruz. Bir anda oluyor. O zaman bizim Helium'da yeni lisans almış firmalara yönelmemiz gerekiyor ki ilk üretilen cihazları da biz alabilelim. O zaman burada milesight iot firması cihazının ismi yoktu. Listede bulunmuyordu. Yani ben Milesight cihazını bu listeye girmeden önce verdim siparişi. Zaten bu listeye girdikten sonra da artık inanılmaz bir talep patlaması oldu. Yani artık buradaki üreticilerden altı ay civarında ancak cihaz satın alabilirsiniz, temin edebilirsiniz. E, Çin erken tatile başlıyor biliyorsunuz. Çip sorunu devam ediyor. Zaten işte buradaki üreticiler aldıkları siparişleri ancak yetiştirecekler Şubat'a, Mart'a kadar. Ancak şunu söyleyelim, burada yirmi tane üretici var ve üretici sayısı bununla sınırlı değil. Helium'un Discord sayfasında bir tane doküman paylaşılmış durumda. Bu dokümanda en az üç katı fazla şirket helium madenciliği cihazı üretmesi, üretimi için çalışmalarını sürdürüyorlar. Gereklilikleri tamamlayanlar lisanslarını alıp madencilik cihazı satışına başlayacaklar. Şu anda ortalama satılan cihazların fiyatları ortalama yedi yüz elli dolar. İşte vergileriyle beraber bin doları buluyor. Kara borsada Türkiye'de ikinci el olarak temin edebilirsiniz hemen.
Bunlar da otuz bin T L'ye dayanmış durumda cihaz fiyatları. Bu firmalar arasında ben MiSight'ı ilk defa burada görmüştüm. Baktığımız zaman firmaların hepsi böyle farklı sensör teknolojilerinde cihazlar üretiyorlar. Nesnelerin interneti cihazları bunlar. Tabii bu listedeki üreticiler Helium ağındaki potansiyeli görüp bunlar için de Helium'a uyumlu cihaz üretmeye başladılar. Bu dokümanın linkini gene açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. Daha önce hazırladığımız bu videonun linkini de gene açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. Burada tabii cihazlar çok karlı durumda. Şu anda bir ayda cihaz parasını çıkartıyor. Yani ortalama beş yüz dolarlık, eğer konumunuz iyi ise bu parayı rahatlıkla Helium token'ından çıkartabiliyorsunuz. Dolayısıyla da bir, bir ayda cihaz kendini amorti etmiş oluyor. İşte Milesight firması da özellikle akıllı şehirler, akıllı evler gibi alanlarda, akıllı ofisler gibi alanlarda böyle sensör, sensör teknolojilerine hitap eden cihazlar üretiyorlar. Burada onun haricinde birçok farklı alan sayabiliriz. Enerji sektörü, inşaat sektörü, medikal sağlık sektörü, taşımacılık gibi sektörlerde bu cihazlar kullanılıyor. iki bin on bir yılından beri dünyanın her yerine cihaz göndermiş durumda bu Milesight firması. Çin merkezli şirket tabii ki. Böyle büyük şirketlerin de açık GitHub sayfaları olur, GitHub kütüphaneleri olur. Nitekim yirmi yedi Mayıs tarihinde bu LoRaWAN Gateway U G altmış beş isimli bu cihazıyla alakalı bakın bir içerik paylaşmışlar. Helium diye aratayım. Recently we received many Helium, bu cihazımızın, bu U G, U G altmış beş isimli cihazın Helium madenciliği ile uyumlu olduğuna dair testlerimizi yaptık ve uyumlu çalıştığını gördük. Eğer blockchain entegrasyonunu, ağ tanımlamalarını tamamlayabilirsek bu bizim için ve Helium ağı için büyük bir fırsat olacaktır demiş. Ee, uygun olarak çalıştığını gördükleri bu cihazı tam beş aydır, Mayıs ayından beri Helium ağına tanıtmaya çalışıyorlar. Biraz daha yakın bir tarihe gelelim. Bu defa Helium'un resmi internet, resmi Telegram sayfasındayız. otuz bin aboneli. Burada Silverhand on dokuz Ekim'de Milesight U G altmış beş isimli cihazın madencilik yapıp yapmadığını sormuş. Tim Hess de cevap vermiş. Yeni versiyonu madencilik yapıyor. İşte gene Silverhand demiş ki bu şey listede yer almıyor eğer yapıyorsa diye. Tim Hess'in verdiği cevap, ana sayfadaki madencilik cihazlarının, bu cihazların güncellenmesi, yani orası burası güncel değil, bu güncellemeler gecikmeli olarak gerçekleştiriliyor demiş. Yeni versiyonu sipariş vermeyi düşünüyorum. Onaylandı mı sizin tarafınızdan Helium madenciliği için diye sormuş. O da demiş ki biraz önce paylaştığım dokümanı işaret ederek evet onaylandı, resmi duyuruları için Discord kanalını takipte kalın demiş on dokuz Ekim tarihinde. Peki bu Tim Hess kim? Blockchain Community ve sosyal medya Menajeri Helium şirketinin, yani önemli bir pozisyonda yer alan bir kişi. Daha da yakın bir tarihe gidelim. Bu defa Milesight'ın resmi Twitter hesabındayız. Doktor Okey sormuş, demiş ki U G altmış beş cihazınız helium madenciliği yapıyor mu diye. Standart versiyonu yapmaz, helium madenciliği versiyonu yapar demiş. Peki lisans aldınız mı demiş Helium'dan. Tabii ki işte standart versiyonu beş yüz on iki megabaytlık bir RAM'le geliyor. Helium madenciliği olan versiyonda iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt hafızayla geliyor demiş Milesight iot cihazı. Şimdi cihazla alakalı bir sorumuz, soru işaretimiz kalmadı. Peki bu cihazı nereden satın alacağız? Şimdi Milesight cihaz, e, üreticisi Çin merkezli ve üretim yapan bir şirket demiştik. Bunların satımını, satışını, cihazların satışını resmi distribütörler kanalıyla yapıyor. Bakın burada resmi distribütörler arasında bize en yakın lokasyonda Bulgaristan'daki Heliummart şirketi olduğunu söylemiştim. Nitekim o videoda Heliummart şirketini neden, neden tercih ettim? Birincisi, bakın burada standart versiyon olan cihazları sipariş vermeyin. Bunlar H N T madenciliği yapmaz diye bir uyarı var. Diğer sitelerde standart versiyonlu madencilik cihazları da var. Ama Heliumart'ta sadece helium madenciliği yapan hotspot cihazı satılıyor. Bu birinci tercihim. İkincisi de arkasındaki şirket Q Online L T D açık bir şekilde paylaşılmış. Bunu da bilmek beni çok rahatlatıyor. E hocam diğer sitelerdeki cihazlar daha uygun fiyatlı. İşte evet, dediğim gibi diğer sitelerdeki cihazlar helium madenciliğine uyumlu olan cihazlar olmayabilir. Bakın sipariş verirken dikkat edin. Dolayısıyla da fiyatı daha ucuzdur ancak hiçbir işe yaramaz. İşte başka gelen bir soru, hocam Milesight cihazının bu Heliummart sitesinden değil de şu nokta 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 sitesinden sipariş vereceğim. İki hafta içerisinde gönderiyorlar. Atıyorum Türkmenistan distribütörüymüş. Burada olması lazım dostlar. Hani nerede? Yani eğer öyle bir distribütör varsa neden Milesight kendi sitesinde bunu paylaşmıyor? Bakın bu arada ben o videoyu paylaşırken Kıbrıs yoktu. Kıbrıs'taki şirket de buraya eklenmiş. Yani yeni anlaşılan distribütörler buraya ekleniyor. O yüzden aracılara inanmayın. Sizden belli bir miktar, hatta tamamını talep ederler, alırlar paranızı ve ondan sonra firma bize göndermedi diye e, aradan sıyrılırlar. Aracılara para kaptırmayın lütfen. Yine bir diğer soru. Hocam ilk videoyu paylaştığınızda cihazın fiyatı beş yüz yirmi sekiz euroydu. Vergiler dahil. Şu andaki fiyat hemen bakalım. Vergiler hariç altı yüz yirmi yedi euro olmuş. Ya bunlar fırsatçılık yapıyorlar hocam. İşte akıllı ol Helium, Heliummart şirketi gibi böyle mesajlar aldım. Ya sevgili dostlar, o videoyu çektikten sonra Helium yaklaşık otuz dolardan, bakın Kasım başında elli beş altmış dolarlara dayandı bazı borsalarda. Madencilik ödülleri neredeyse iki katına çıktı. Cihaz fiyatı da aynı kalır mı hiç? Biz üç sene önce Bitcoin'i bir, bir Bitcoin'i dört bin dolara aldık. Her şey yükseliyor. Cihaz fiyatları da aynı kalmaz. Bakın bu noktadan sonra cihaz fiyatları gün geçtikçe daha da artacaktır. Bu arada bir hatırlatmayı yapmam lazım. Cihaz siparişi verirken bunlar radyo sinyalleriyle birbirleriyle iletişim kurdukları için bakın burada Türkiye için çalışan versiyon E U sekiz yüz altmış sekiz sinyali. Dolayısıyla bu versiyonu sipariş etmeniz gerekiyor. Hangi cihazı sipariş verirseniz verin, bu çok önemli. Tabii şu anda Milesight stokları bitmiş durumda. Nasıl cihaz satın alacağız? Hiç merak etmeyin. Video sonunda yine size bir balık önereceğim. Yani bir ay içerisinde böyle hemen ilk üretimden cihazları almanız için bir tüyo vereceğim. Video sonuna kadar sabredin lütfen. Şimdi biraz da bu U G altmış beş isimli bu cihazın, Milesight cihazının, hotspot'un özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bir kere I P altmış beş özelliği olan bir kasaya sahip. Yani bu suya dayanıklı anlamına geliyor. Eksi kırk ile artı yetmiş santigrat derecede çalışma koşullarında çalışabiliyor ve yüzde doksan beş nem altında çalışabiliyor. Bu yüzden işte fazla ısınıyor, yok, e, soğuktan donacak gibi böyle bu tarz sorunları dert etmenize gerek yok demişler. Sadece direkt yağmurdan ve yağıştan ve kardan korumanız gerekiyor demişler. Yani cihaza bir indoor cihaz demek haksızlık olur bir kere, onu söyleyelim. Çünkü indoor cihazların bu tarz özellikleri yok. Yani indoor'dan kasıt kapalı alan cihazı. Bu özellikleri sayesinde kapalı alan cihazların içerisinde, indoor cihazların içerisinde en sağlamı diyebiliriz. E, malumunuz cihazlar yirmi beş otuz bin T L'ye e, ulaşmış durumda. Alırken bir kere düşünün. üç yıllık garanti belgesi de çıktı içinden. Bu harika. Çünkü ne kadar indoor cihaz elektrik panoları içerisine e, monte edilip böyle çatılara falan konsa da birkaç sene sonra bu cihazlar e, helium madenciliği yapamaz hale gelebilir. Dolayısıyla da sağlam cihaz vermekte fayda var. Cihazla alakalı videoda paylaşılmış. Gene bu videonun açık, e, linkini de açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. İşte external anten, internal anten versiyonu, yani dahili e, sonradan anten takılabilir versiyonu ve sonradan takılamayan versiyonu da varmış. Cihazın yaptığı data transferleri, işte LoRaWAN teknolojisi burada LoRaWAN teknolojisinden bahsedilmiş. Bakın sekiz farklı kanalda şey, e, radyo sinyali alabiliyor. E U sekiz yüz altmış sekizde bunlardan bir tanesi, yani Türkiye'de var olan, e, şey, e, dalga sinyalleri ağı. Kapalı alanda, daha doğrusu şehir merkezinde iki kilometre çapında çekim sinyali aralığına sahip. Açık alanda on beş kilometreye kadar çıkıyor. iki bin tane şey görebiliyor, not cihazı görebiliyor. Yani farklı, e, lokasyondaki iki bin cihazla iletişim kurabiliyor. E, bununla ilgili diğer üreticilerde hiçbir bilgi yok mesela, yer almaz. Bununla ilgili bir bilgi vermemişler, verememişler daha doğrusu. Tabii bu external cihaz, anten cihazı altı sekiz D B I'lik antenlerle kapsam alanı on beş kilometreden çok daha fazla alana çıkartılabilir. Tabii iyi bir lokasyonda, yüksek bir lokasyonda bulunmakta fayda var. Yine hızlıca ilerleteyim. Ha, bakın burada outdoor bir cihaz olduğunu, aslında outdoor'da çalışabildiğini gösteriyor. Direkt suya, yani bir çatının saçağının altına konmuşlar. Direkt suya temas etmiyor ama suya da dayanıklı. Gene indoor böyle bir boruya takılmış. Gene bir saçak altında kullanılmış. Ee, ofis içerisinde veya işte evin içerisinde kullanacaksanız da camın önünde böyle açık bir görüşe sahip bir, e, lokasyonda, konumda tutmanızda fayda var diyelim. Onun haricinde bir de cihazın iki gigabaytlık bir RAM'le geldiğini söyleyelim. Bir, e, önemli bir soru da bu hocam, ya SenseCAP cihazları sekiz gigabaytlık, e, RAM'le geliyor. Bu iki gigabayt az değil mi? Arkadaşlar RAM'in hiçbir önemi yok. Önemli olan internet hızınız ve konumunuz. Zaten, e, şöyle de bir gerçek var. E, Helium ağındaki geliştirmeler hızla devam ediyor ve iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde bütün bu üretilen cihazlar bir yazılım güncellemesiyle light hotspot'a dönecek. Yani hafif hotspot. Bu ne demek oluyor? Cihazlar şu anda bütün blockchain'i kaydetmeye ve senkronize olmaya çalışırken light hotspot'larla sadece son bloğu kaydetmeye çalışacaklar. Böylece artık donanımın hiçbir özelliği kalmayacak, önemi kalmayacak. Zaten yok ama, e, zaten ileride de düşünülen bu. Helium'un, e, blockchain çekirdeğinde yapılan güncellemeleri de burada her gün bir güncelleme gerçekleştiriliyor. Çok yoğun bir kullanım var. E, şu anda baktığımız zaman ağda üç yüz altmış yedi bin tane hotspot olmuş durumda. Bakın bunlar tüm dünyaya yayılmış, bu yeşille renklendirilen yerler. Parabolik bir, e, büyüme var. Dolayısıyla da Helium çekirdeği her gün yazılımcılar tarafından güncelleniyor. En son yapılan güncellemede bu on iki gün önce yapıldı. Burada bir hard fork gerçekleştirildi. Ama yeni bir token üretilmedi. Onu da söyleyelim. Şimdi kurulumla alakalı bir kere en başta bir Helium cüzdanı sahip olmanız gerekiyor. Bunun için de Helium'un bir mobil uygulaması var. Kendi sitesinden, helium nokta com sitesinden işte Apple Store için iOS için Apple Store'dan, Android için Google Play'den şu Helium Hotspot uygulamasını indirip telefonunuza kurmanız gerekiyor. Sonrasında bize hemen burada yapalım, on iki kelimelik bildiğiniz bir şifre verecek. Bu şifre çok önemli. Bunu unutmayın asla, bir yerlere not edin. Bu arada Helium'un telefon uygulaması ekran kaydı almaya izin vermiyor. Güvenlik nedeniyle tabii ki. Bir de altı haneli ikinci bir şifre belirlememizi istedi. Add Hotspot dedim. Kutusunun üzerindeki Q R kodu tarayıp cihazı eşleştirebilirim. Bu arada uygulamayı kullanırken Bluetooth'umuz açık. Milesight cihaz prize takılı. E, Bluetooth'la birbirlerini görecekler. Eşleşme yapmalarını bekleyeceğiz. Daha sonra Milesight cihazını gene şeye de takıyoruz. Ethernet kablosuyla modemimize takacağız. Wi-Fi ile de bağlayabilirsiniz. Ancak Wi-Fi sürekli kesilmeler yaşarsa eğer Helium cihazınız blokta geriye düşer ve böylece ödülleri yakalayamaz. Burada bize bir Helium adresi veriyor. Bu adrese Binance'den vesaire kripto para gönderebilirim. Helium H N T token. Bu arada modem ayarlarına da girelim. Port ve port yönlendirme yapacağız orada. Sürekli sabit bir I P ile çalışmasını isteyeceğiz. Mesela bir elektrik kesintisi olabilir. I P adresi değişir. Gene cihazımız geri kalır. Bunu da istemeyiz. İşte hangi internet servis sağlayıcısını kullanıyorsanız, örnek veriyorum Türk Telekom, statik I P için başvuruyorsunuz ve modeminizde sürekli aynı I P kullanıyorsunuz. Ayrıca cihaza I P atam-, ataması da yapıp sürekli cihazın da aynı I P'de çalışmasını sağlayacağız. Modemin port ayarlarına gidiyoruz. Her hotspot'umuz burada görünür hale gelecektir. Ethernet kablosu veya Wi-Fi bağlantısı sağla-, sağlandığında. Burada yerel ağ durumundan, e, LAN istemci, istemci durumuna geldiğim zaman bakın burada tanımlı olan cihazlar var. Hotspot'umuz burada tanımlı olacaktır. Daha sonra buradan I P dört adresini kopyalayacağız. Modemin şu anda ver-, vermiş olduğu I P dört adresini kopyalıyoruz. O da yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta kırk bir mesela olacak diyelim. Kolay menüye geliyorum. Port yönlendirme kısmına geliyorum. Burada isme herhangi bir isim verebilirsiniz. Heliummart diyelim artık ne derseniz. T C P kalıyor, internet kalıyor. Diğerlerine de kırk dört yüz elli sekiz başlangıç, kırk dört yüz elli sekiz bitiş, yine kırk dört yüz elli sekiz başlangıç, kırk dört yüz elli sekiz bitiş ve uygula dediğimde artık bu portu ben, e, bu sabit I P adresine eşitlemiş oluyorum. Şimdi buraya kadar standart diğer tüm hotspotlarda yapılan kurulum aşamalarını yaptık. Ancak MiSight'ta farklı olarak bir de kendi arayüzüne girmemiz gerekecek cihazın. Bunun için ilk başta Ethernet kablomuzu modeme değil de bilgisayara takıyoruz ve bilgisayarın ağ bağlantılarının kısmından görünür hale gelecektir cihaz için, cihazın bağlı olduğu Ethernet bağlantısı. Sonrasında bu parametreleri T C P I P kısmına girmemiz gerekecek. Bu arada bu dokümanı da MiSight'ın resmi internet sitesinde Resources, yani kaynaklar kısmında dokümanlar, Ve Hotspot U G altmış beş kullanıcı kılavuzu kısmından indirebilirsiniz. Gene buranın linkini de ben açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. Ethernet kablosu ile bağlantı değil de Wi-Fi ile bağlantı yapmak isteyenler için de gene burada parametreleri girdikten sonra kullanıcı adı admin, şifre kısmına da password giriyoruz ve login diyerek başta modem için yaptığımız buradaki ayarları aşama aşama tekrar girmemiz gerekecek. Bir de son olarak bütün ayarları yaptıktan sonra Port Checker. Şu anda bilgisayarımın bu I P adresini port numarasıyla kontrol etmem gerekecek. Burada en baştaki modemin I P adresi, yani internete bağlı olduğu sabit I P adresi. Hotspot'un I P adresi değil, port numarası kırk dört yüz elli sekizi giriyoruz ve check dediğimizde burada şu anda closed yazıyor. Buranın open olması gerekecek. Eğer bu open ise yeşil renkte bir sorun yok demektir. Ayarları tekrar, tekrardan gözden geçirip bunu tamamladıktan sonra burası open olacaktır. Helium'un kendi dokümantasyon sayfasında Network Troubleshooting, yani Network sorunları isimli bir makalesi var. Burada T C P portuna kırk dört bin yüz elli sekiz vermemiz gerektiği yazıyor. Bunu da bir de firewall ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Hem gelen hem de giden veri için izin vermemiz gerekiyor. Çünkü, çünkü eğer veri trafiğine izin vermezsek cihazımız gene helium madenciliği yapmayacaktır. Bu da istemediğimiz bir şey. Ancak firewall'u, yani güvenlik duvarını açmak bilgisayarımızı savunmasız hale getirebilir. Bunu istemeyiz ve kesinlikle de bu duvarı kaldırmıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi ben lisanslı Norton Security kullanıyorum ve bu bana izin vermiyor kaldırmama. Normalde bu işlemi modem, modem otomatik olarak yapar ama yapmaması durumunda gelişmiş ayarlara giriyoruz ve gelişmiş ayarlarda yeni kural diyorum. Yeni kural, işte bağlantı noktası, T C P noktası gireceğiz. Buna ileri dedim ve buraya yine kırk dört bin yüz elli sekizi giriyorum. İleri diyorum ve bağlantıya izin ver diyorum. Bütün hepsi tikli vaziyette. Buraya da herhangi bir isim verebilirsiniz. Mesela hotspot, e, kırk dört bin yüz elli sekiz dedim ve son diyorum, ekliyorum. Aynı şekilde giden veri kısmına da bu yeni kural diyerek, e, giden veriye de izin vermesini isteyeceğim ve böylece cihazımız artık blockchain, e, Helium Network'üne bağlanmış olacak ve blockchain son bloğuna kadar ağı yakalamasını, ağla senkronize olmasını bekleyeceğiz. Burada tabii birkaç gün sürebilir. Yani buna hazırlıklı olun. İşte cihazı kapatıp tekrar açmayın. Hani o zaman tekrar sıfırlanır falan. Hani bunlar hoş sonuçlar doğurmuyor. Beklemeniz gerekiyor bunun için. Başka yapacak bir şey yok. Bu arada uygulamamıza tekrar dönelim. Ayrıca konumumuzu işaretliyoruz. Yine Helium Explorer sayfasından bu konumumuzun nereye geldiğine bakabilirsiniz.
Buradaki tüm bu girdiği, girdiğimiz verileri sonra değiştirebiliyoruz ama küçük miktarlarda H N T komisyonu kesecektir, isteyecektir bizden. Tabii Binance gibi borsalardan buraya H N T, bu cüzdan adresine H N T gönderebilirsiniz. Bu artık sizin cüzdanınız, özel cüzdanınız oldu. Kurulum bu kadar. Burada bir parantez daha açayım. Eğer ikinci el bir cihaz satın alıyorsanız bu kurulumlar daha önce sahibi tarafından yapılmıştır. Yani paketi açılmamış bir cihazsa sorun yok ama bir kurulum yapıldıysa bir daha önce bir araya gelip bu cihazı bu şekilde transfer etmeniz gerekiyor. Yani aksi takdirde cihaz ilk sahibine çalışmaya devam eder. Bu konuda da bilginiz olsun. Şimdi gelelim en hızlı şekilde nasıl cihaz alırız sorusuna. Şimdi Helium Explorer sayfasına geldim. Burada bakın üç yüz yetmiş bin tane cihazın üreticileri listelenmiş durumda. Burada yer alıp da henüz Helium'un kendi ana sayfasında lisanslı üreticiler arasında duyurulmamış şirket var mı diye bir göz attığımda karşıma Brown and Merriott cihazları çıktı. Bakın on tane şu anda testnet, o test olarak ağda, e, bu üç yüz yetmiş bin tane cihaz arasında yer alıyorlar. Şu toplamda da işte bu kadar H N T kazımı yapmışlar. Hemen Brown şirketine gittiğim zaman da bu Tayvan merkezli bir şirket olduğunu gördüm. Bu da yıllardır sensör ve iot, işte nesnelerin internetine dair cihazlar üreten bir şirket. Nitekim GitHub'da karşıma çıkan Helium'un blockchain çekirdeğine, e, Milesight ile birlikte eklendiğini görüyorum. on dokuz Ekim tarihinde bakın burada cüzdan adresi de paylaşılmış Milesight ile birlikte. Ancak dediğim gibi lisans henüz duyurulmamış. Zaten duyurulduğunda ilk üretilen cihazları almak mümkün olmayacak. Söz ettiğimiz cihazla alakalı bir doküman da paylaşılmış durumda. Gene Brown tarafından Merriott Hotspot Miner versiyon bir isimli. İşte bunun E U versiyonu en son işte üç Kasım tarihinde eklenmiş. Yani sekiz yüz altmış sekiz Türkiye'de çalışan versiyonu da şu anda aktif. Bakın burada bahsetmişler. LoRa Birliği'ne üye olmuşlar. Cihazın özellikleri dört gigabayt RAM ile geliyor. İşte otuz iki gigabaytlık hafıza var. Gene external anten özelliği, yani daha sonra anten takılarak kapsam alanı arttırılabiliyor gibi özellikler burada eklenmiş. Cihazın görüntüsü de zaten burada bu şekilde mevcut. Peki cihazı nereden sipariş vereceğiz? Erkenden gene Heliummart sitesine gidiyorum. Sizlerle birlikte ben de sipariş veriyorum. Tabii video yayına alınana kadar biraz zaman geçmiş olacak. Sizlerden biraz önce sipariş vermiş olacağım. Burada iki tane sipariş verilebilir. Daha fazlasını gümrükte sorun yaşama ihtimali doğuyor. sekiz yüz altmış sekiz versiyon vermeniz gerekiyor Avrupa ve Türkiye'de çalışması için.
Aşağıya açıklamalar kısmına koyduğum link üzerinden sipariş vererek hem yüzde beş indirim hem de ilk parti için öncelikli kargo gönderimi hakkına sahip olabilirsiniz. Bunun için sipariş verirken discount kısmına gene Xmaxpro yazmayı unutmayın. Tıpkı Milesight cihazının siparişini verirken yazdığınız gibi. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Gene cihaz elimize ulaştığında kutu açılımı ve kurulumu ile alakalı video hazırlayacağım. Gene önümüzdeki günlerde hem Milesight cihazı ile alakalı hem de bu cihazla alakalı yine kazançlarla alakalı videolar paylaşmaya devam ediyor olacağım. Bu arada Helium'un Türkiye komünitesi de çok aktif durumda. Sorularınız olursa bu Telegram kanalı var. Onun da açıklamalar, e, açıklamalar kısmına linkini koyuyorum. Takip edebilirsiniz. Yönetici Ahmet arkadaşımız var orada. Sorularınızı cevaplamaya çalışır. Gene video altına da yorum olarak sorularınızı yöneltebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Çok uzun bir video oldu. Umarım faydalı olmuştur. Herkese bol kriptolu günler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.